Ben şimdi Berserk'in neden bu kadar e, abartılıp abartılmadığı ile ilgili bir şeyden bahsetmek istiyorum. Şimdi bu manga ilk bin dokuz yüz doksan iki yılında çıkıyor ve e, insanların bin dokuz yüz doksan iki yılından beri okuduğunu bir hayal edin. E, doksanlardan iki bin iki binlere doğru giderken ve evet, ilk başta gerçekten de Black Swordsman hikayesine manganın girişinde e, çok sinirli bir adam büyük kılıcıyla iblisleri kesiyor e, muhabbeti var.
Tabii.
Fakat sonra birdenbire Golden Age hikayesi başlıyor.
Ne kadar büyük bir kırılım ya.
Evet. Ve siz o sinirli Golden Age'i okurken çok detaylı anlatılıyor Golden Age karakter ilişkileri çünkü mangada. Golden Age'i okurken unutuyorsunuz. Sinirli adamın iblis kestiğini unutuyorsunuz. Ve yıllar, şimdi bunu kafanızda yıllara bölün. doksan iki, doksan üç, doksan dört, doksan beş insanlar deli gibi okuyor. Bir yandan Golden Age karakterleri ve e, Band of the Falcon denilen bu gruba çok büyük bir duygusal yatırım yapıyor insanlar o yıllarda mangada. Ben mangayı okumaya başladığımda daha Eclipse olmamıştı. Böyle diyeyim size. Çok eskiden tıls ben çok eski okuyucuyum.
Sen çok eski okuyucusun o zaman.
Ben ilk Tılsım'dan C D'lerle aldım. Ee, ve Türkçe falan da değildi. Çizimlerden bakıp tam anlamaya çalışıyordum olayları. Yani Tılsım'dan C D içinde aldım ben bunları. Ve Eclipse yeni ya yeni olmuştu ya da olmamıştı falan. Yıllarca bir mangayı okurken birdenbire Eclipse gibi bir şey olduğunu düşünün.
Ben sana bir şey soracağım.
Evet.
Ee, sonuçta buradaki herkes gibi ben de geleceğime bir yatırım istiyorum. Çünkü ee, bir Eclipse sonrası muazzam sayıda bir manga sayısı hala bizi bekliyor. Çok uzun e, şeyler var.
Evet. Evet.
Eclipse'in üzerine çıkan herhangi bir olay bir daha yaşanıyor mu?
Yaşanıyor.
Okey.
Tabii. Şimdi zaten Berserk'in en büyük e, olayı o. Yani her zaman için e, hikayede üç tane büyük kırılma var diyebilirim Berserk dünyasında.
Çünkü Berserk o kadar büyük bir olay ki.
Tabii.
Ee, ya şöyle söyleyeyim. Ee, pardon, E- Eclipse. Yani Eclipse'i ben biliyordum. Eclipse'i biliyordum derken Eclipse'in e, büyük bir twist olduğunu biliyordum ve çok rahatsız edici olduğunu biliyordum. Ama bildiğim şey buydu yani. Ee, bana şöyle anlatmışlardı. Sen Red Wedding'e coştuysan bir de Eclipse'i gör. Bilgim buydu.
Evet.
Ee, ve orada bir şeyle karşılaşacağımın farkındaydım. Ve buna rağmen, yani bunu bilerek izlememe rağmen o kadar rahatsız oldum ki. Eclipse'in üzerine çıkabiliyorsa sonrasında bu gerçekten büyük başarı.
Şimdi Eclipse'in üzerine bence çıkıyor. E, fakat tekrar tekrar şeyin üzerine, şimdi siz filmi izleyeceksiniz, üç filmi ve bu üç filmi birbiri peşi sıra gelen hikayeler olarak biz yıllarca yıllara sürülmüş bir macera olarak yaşadık Eclipse'i.
Yani biz inanamadık.
Ben Eclipse'i bu arada söylemeyi düşünmüyorum.
Yayında mı?
Anlatamam çünkü. Anlatamam ben o orada yaşanan şeyi.
O, e, zaten bilen biliyordur, bilmeyen de merak eder. Çok anlatmamıza gerek yok.
Hayır abi, çünkü burada en fazla şey söyleyebilirsin çünkü. Ee, o, onun sevdiği şeyi şöyle yapıyor. Yani bu, o, o, o görüntüyü anlatmak bence mümkün değil.
Orada Griffith'in şeyini de anlatmak mümkün değil ama psikolojisini, neden bunu yapıyor.
Tabii.
Saat sabahlara kadar tartışırız. Çünkü o kadar küçük nüanslarla, o kadar küçük anlarda verilmiş karakter dramalarında gelişmiş şeyler ki e, Griffith'in erkekliğini kaybetmesinden giden ve işte Griffith'in kendi cinsel... Ben geçen Reddit'te bununla ilgili çok güzel bir post okudum. Keşke screenshot'ını almış, alsaydım. Bir tane e, Berserk'e yeni girmiş birisi şey diye soruyor. Ben Griffith'in motivasyonlarını tam olarak anlayamadım. Hani mangadan da geliyorum, mangayı da okudum. Bana biraz Griffith'in motivasyonlarını anlatır mısınız?
Götüyle okumuş abi.
Evet işte anlayamamış diye soruyor. Bunu
Çünkü bence yansıtıyor abi.
yansıtıyor.
Anlatıyor yani. Ee,
Dikkatli okursan zaten var.
yani Griffith'in ne kadar, hatta yani Golden Age tamamen Griffith'in motivasyonları üzerine kurulmuş bir ark lan.
Evet.
Golden Age'in başından itibaren sen kendi krallığına sahip olmak için çocukluğundan itibaren bu hayalle yanıp tutuşan bir adamın mücadelesini görüyorsun. Ve onun yanındaki senin ana karakterinin burada aslında kendisinin bir yan karakter olduğunu keşfetme süreci e, hikaye içerisinde, yani Griffith için. Ve ulan ben yan karakter miyim? Bir dakika, ne oluyoruz? Nedir yani bu? Senin hayalini sikerler. Bir tek senin mi hayalin var?
Evet.
Keşfi sonrası iki karakterin hedeflerinin çarpışması.
Zaten Griffith'in en büyük problemi bu herifin bir hayali var ve sadece tek bir hayalinin kendisini tanımladığını düşünüyor.
Yani
Ve bu hayalini ve bu hayali dışında bütün duygulara çok uzak. Ve zaten bu kadar sapıtmasının sebebi bütün bu insani duygulara uzak ve hayalinin odaklıyken hayatına başka bir insan giriyor ve o insanı umursamaya başlıyor.
evet.
Sıkıntı burada. Evet aslında e, biraz şey açısından da işleyebilirsiniz. Bu iki karakter birbirine biraz da aşık. Ve arada Casca gibi bir şey de var.
Ya bu arada acayip metaforlar var zaten. Ya şunu söylemem lazım arkadaşlar.
Evet.
Bu arada Attack on Titan ikisi de mature hikayelerin. E, Attack on Titan biraz daha on sekiz eksi ama ikisi de mature ama e, Berserk çok sert. Yani e, Berserk'te
Tecavüz var. Çok fazla tecavüz var.
bir, bir tecavüz derken bir çocuğa yapılan tecavüzü de tüm hatlarıyla okuyacak, okuyor.
Yok ilerlerde şeyler de var. Yaratıkların insanlara yaptığı tecavüzler de var.
Ama yani daha, e, ben manganın başını söyleyeyim. Yani manganın başında ilk e, şeylerinde e, küçük bir erkek çocuğuna yapılan tecavüzü iki bedeninde çıplak bir şekilde yaptığı her şeyle görüyorsunuz.
Evet.
Ve bunlar sizi rahatsız ediyorsa okumayın.
Evet çok grafik.
Gerçekten çok iyi. Bu arada ilginçtir. Ee, bu herife soruyorlar. Ee, bizim aa bak adamın adını unuttum gerçekten de. Ne- Kentaro Miura'ya soruyorlar. Diyorlar ki neden her hikayenizde tecavüz, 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 tecavüz? O diyor ki çünkü Dark Fantasy hikayelerinde karakterlerin başına ve orta çağda da genellikle gelebilecek en kötü şey ölümden sonra tecavüz. Bu sebeple çok var diyor. Yani bu dünyada bunlar bu çok var diyor. Ben ve ben çok pardon tekrar bölüyorum.
Yani bu, bu kadar bu kadar te- detaylı anlatmak zorunda mı bilmiyorum.
Tabii. Ama bak tekrar bölüyorum. Ge- e, ben bu aralar tekrardan eskiden de çok severdim. Şimdi tekrar okuyorum. Vagabond diye bir manga okuyorum ben. E, Vagabond'da işte şey e, böyle tarihi altyapısı olan bizim işte şeyin hikayesi Miyamoto Musashi miydi? Yanılmayayım şimdi. Shinmen Takezo diye bir karakter var da Japon tarihinde olan onun galiba Miyamoto Musashi'ye e, dönüşme hikayesi. Tarihi de bir hikaye bir yandan. Neyse bir yanda e, şey oluyor. Bir evde kadınlar var. E, o eve banditler giriyor. Ve böyle bir tane kız çocuğu görüyor banditler. Banditlerin elleri direkt kız çocuğuna bakıp şey diyor. Tecavüz edin buna diyor mesela. E, Japon orta çağında da çok fazla olan bir şeymiş bu.
Hmm.
Tecavüz muhabbeti yani.
Ya bu arada böyle bir dünya anlatırken bunu anlatmamak illaki olmaz ama ya bu bunu eleştirmek için söylemiyorum. Sadece nasıl bir dünyaya gireceğinizi anlamanız açısından e, söylüyorum bunu. Ya mesela Black e, Swordsman kısmını e, anlatmak istedim. Yani o hikayenin başlangıcı
B- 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 Black Swordsman mı?
Black Black neydi?
Black.
Black, Black miydi? Black
Yok yok. Ee, şöyle bir Black dedin ya. Bir tane karakter vardı ya.
He.
Şey kiralıyorlar Guts'ı. O karakter de zenciydi ya.
Evet evet. You just got black bro.
Evet evet evet. Black çünkü biraz da evet. Neyse.
<laughs> Neyse. Yani şöyle bir hikaye
Donovan Donovan aynen Donovan.
yaşanıyor. Şimdi zaten hikaye twist seviyor, sertlik seviyor. Şeytanlar var. Ee, vesaire. Karakterimiz Guts işte bir iblisle karşılaşıyor. İblisleri siz insan halinde görüyorsunuz. İblis halinde görüyorsunuz. Ee, şimdi bir
Aslında aslında bunları bunları iblis diye e, tanımlamıyor hikaye. Havari diye tanımlıyor. Apostle.
Evet evet. Evet. Ama yani böyle gibi bir şey abi sonuçta yani iblis yani.
Tabii iblis iblis tabii iblis de yani. Apostle önemli ya ta- tanım olarak o yüzden.
Tamam, tamam. Ben şu an bilmeyeni anlatıyorum ya o yüzden.
Tabii tabii.
Hikayesel varlığını siz okuyunca anlarsınız. Şimdi bir karakter var böyle e, obezite e, sanki böyle e, yedi günahtan açlığı ve oburluğu temsil eden bir yaratıkmış gibi, bir iblismiş gibi bir onun insan hali var. Önüne gelene, bu arada biraz üzerinden geçti okuyalı, yanlış anlatabilirim ama kabaca. E, zulmediyor. E, Bu abi işte aynı zamanda içinde iblis var. Bizim karakter de bununla mücadele ediyor falan. Ha sen şöyle misin, böyle misin, ha iblis misin?
Kötü bir kötü bir kont musun sen falan.
E, yani kötü bir konu musun? Ensem de kanadı bu arada. Sen kötü kötü bir şeysin belli yani. Ee, konuşurken bunun gerçekten iblis olduğu ortaya çıkıyor vesaire. Hikaye ilerliyor ilerliyor. Şimdi bir yerde twist yaşayacağız. Çok bariz yani. Çünkü e, Berserk şeyi çok seviyor. En kötü gördüğün karakterin kesin başına zamanında iyidir de başına çok kötü bir şey gelmiştir. O yüzden çok kötü kötü olmuştur. Şimdi sen bunun işte kızıyla bir muhabbet yaşanıyor. Kızı görüyorsun. Odaya kapatılıyor bu kızını. Dışarıdaki kötülüklerle karşılaşması falan diye. Kızının bir biriyle bir muhabbetini okuyorsun. Orada anlatıyor kızı. Ya bu benim babam zamanında çok iyi bir adamdı da işte ee, yoba dinden çıkmış din yoksunları ee, ne deniyor hatırlamıyorum ona şimdi. Ee, tarikatçılar. Benim anamı kaçırdılar. Ona tecavüz ettiler. Ee, sonra da öldürdüler. Babam da bunu görünce, yani kafir aynen. Babam da bunu görünce delirdi. O günden beri kafir avlıyor. Sen şimdi bunu okuyorsun. İlk o ana kadar o adamı böyle iblis olarak görmüşsün, yaratık olarak görmüşsün, şu görmüşsün, bu görmüşsün. Diyorsun ki ya bak kafirler bunun karısına tecavüz etmiş, ee, şunu yapmış, bunu yapmış. Adam da yoldan çıkmış.
Yok, karısı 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 şeytanlı seks partisi yapıyor.
Dur, dur, dur be babam. Dur. Böyle diyorsun. Bu, burada diyorsun ki twist diyorsun. Aa, bu adam o kadar da kötü değilmiş. Yani veya kötüyse bile başına kötü şeyler geçmiş. Ama Berserk şeyi sevmiyor. Babam ben sana twist böyle mi olur? Dur asıl sen asıl twist'i bekle diyor. Abi zaman geçiyor, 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 geçiyor. Ve ondan sonra görüyoruz ki aslında olay bu değil. Aslında e, bu adamın karısı tarikatın içinde olan en büyük azgınlardan biri.
Ben ben karıştırdım bu arada. Ortadan söyledim de evet doğru. Ya, erken söylemişim ben.
Evet. E, kocası bir e, görev için şehir dışına gittiği zaman geri geliyor. Vaktinden erken geri geliyor. Eve bir giriyor. Kadın bütün tarikatı toplamış. Evde herkes birbiriyle sevişiyor. Tarikatın da taptığı keçi boynuzlu bir şey var. Karısı keçinin üzerine çıkmış. Bütün çıplak vücudunu keçiye sürtüyor ve yalıyor. Ondan sonra diyor ki gel gel seni de sikelim. <laughs> Diyor adama.
Ortam çok güzel diyor.
Adam adam da orada ben ne yapacağım, ne oluyoruz, bu nedir derken buna rağmen bu arada karısını yine öldüremiyor. Karısını öldüremediği için de işte böyle ondan sonra ruhunu satma toplarına giriyor falan bilmem ne. Yani kırılmanın kırılmasını veren, e, iki kere şaşırtmayı başarabilen ve çok sert noktalara gitmekten kesinlikle gocunmayan e, bir hikaye Berserk. Bu anlattığım tutorial'ın boss'u bu arada. Tutorial'ın boss'unu anlattım. Yani Eclipse'in yanında bu hiçbir şey. Sonrasında bambaşka şeyler de varmış. Ben Eclipse'e kadar biliyorum.
Yani e, Eclipse'de çünkü sana şeyi gösteriyor. Bu herif yani mangada mangada okuduğun zaman çünkü şey ama bu herif neden iblisleri kesiyor? Neden?
Tabii.
Neden? Yani en büyük soru bu çünkü yani de
Bu niye gözü yok? Bu neden alnında, aman ensesinde bir damga var?
evet, evet.
Neden iblis gelince kanıyor? Ve neden bu kadar öfkeli bu herif?
Neden hep yorgun? Neden hep öfkeli? Neden hep böyle bir Guts öyle bir karakter ya çünkü e, ins- yorgunluk Guts'ın önemli bir şey ya.
Neden kendine dokundurmuyor?
Evet evet tabii tabii.
<chuckles>
Ya bütün bunları sana kademeli kademeli olarak anlatıyor. İlk kademede şey var. Abi bu işte bir paralı askerdi. E, çok da iyi bir paralı askerdi. Fakat işte bu kadar iyi olmasının sebebi çocukluğunda yaşadığı, e, bu kadar yalnız olmasının sebebi çocukluğunda yaşadığı şeyler ve insanlara güvenmemesi. Ondan sonra arkadaş buluyor. Ondan sonra yine o arkadaşlar şey sikiliyor. Travma üzerine travma yaşıyor herif. Travmalar patlıyor.
Peki, peki Eclipse'e kadar konuşuyoruz madem. Eclipse'e kadar olan kısımla ilgili birazcık konuşabiliriz.
Tabii tabii.
Ee, Griffith'in yoldan çıkmasına sebep olan Guts'ın hareketini sen nasıl düşünüyorsun? O, o eylemde Guts'ı haklı mı görüyorsun?
Griffith'in
Yoksa orospu çocuğu böyle bir hareketin sırası mıydı gibi mi düşünüyorsun?
gitmesinden bahsediyoruz değil mi?
Evet, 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 terk etme anında.
Şimdi birincisi orada <laughs> iletişim kopukluğu var abi. <laughs> Yani bu dünyanın en salak iletişim kopukluğu.
Evet abi, bu arada net.
E, eğer Guts ama Guts da öyle bir karakter değil işte gidip de duygularını açacak bir karakter değil Griff'te. Çünkü dese ki gerçekten insan ulan orospu çocuğu sen öldür dedin. Çünkü Griffith şeyi bile bilmiyor. Bunun çocuğunu öldürdüğünü bile bilmiyor.
<coughs>
Şeyin orada kralın amca kralın kardeşinin çocuğunu da öldürüyor ya bu.
Evet. Ama orada asıl mesele çocuktan da yani. Lan piç, ben senin için çocuk öldürdüm. Ee, tam onun üzerine gerçekleşiyor bu arada. Üstü başı kan içinde herifin.
Tabii.
Ee, travmayla Griffith'le konuşmaya giderken merdivende duyduğu bir sohbet aslında. Bir e, Griffith'in söylemleri kırılma noktası.
Evet. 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 Yani Guts bunu çok ciddiye alıyor. Çünkü Griffith'i çok ciddiye alıyor. <laughs> En büyük hatayı orada yapıyor yani.
Sen benim yani şu söylem aslında işin çıkış noktası. Ee, işte yanındakilerle iletişimi çok iyi senin de Griffith. Onlar işte ne kadar güzel arkadaşlarım falan bilmem ne diyor kraliçe. O da diyor ki onlar benim arkadaşım değil.
Yani bir arkada
Sana saygı duyuyorlar, seni takip ediyorlar. Ne kadar iyi bir şeyin var, lidersin falan çekiyor böyle. Arkadaşlarınla birlikte şey kelimesi kullanıyor kadın. Onu da biraz açayım. Nakama kelimesi kullanıyor kadın. Şimdi Nakama One Piece e, şey yapan bilir, bilirler. Yoldaş, dava arkadaşı demek. Ya böyle çok arkadaşlıktan da öte bir, bir şey.
Hmm.
Griffith orada diyor ki bunlar benim nakamalarım değil. Bunlar sadece benim hayalimi gerçekleştirmek için e, basamaklar. Ya,
Orada aslında daha ziyade şey diyor. E, bir bir insanın hayali, bir hedefi olmalı.
hayalleri yok bunların diyor. Hı hı.
E, ve ben sadece bana eşdeğer insanla arkadaş olurum, yoldaş olurum. Bu insanların kendilerinin bir hedefi yok, bir amaçları yok. Onlar benim hedef ve amaçlarımda bana yardımcı olan kişiler. Evet, piyon bunlar. O yüzden arkadaşım olamazlar diyor. Aslında gerçekten belki de oturup konuşsalar Griffith diyecek ki lan gerizekalı. Ben krallığı almaya çalışıyorum. Orada kraliçeyi tavlamam lazım. O söylemlerin öyle bir amacı vardı. Ekstradan kendimi cool göstermeye çalıştım. Ben seni düştüğünde ölümü göz olarak kurtarmadım mı? Krallığı sikerler ne, e, deyip neredeyse kendinden vazgeçmedim mi? Şimdi bunun sırası mı diyecek belki.
O noktada o noktada bu arada gerçekten Griffith ve Guts arasında arkadaşlık var.
Tabii. Yani e,
Griffith poz kesiyor orada.
piyon olan insanı kurtarmak için Nosferatu Zod'un karşısına çıkar mı bir e, karakter? Yani onu kurtarmaya gidiyor, ölümü göze alıyor vesaire. Yani bunlar hiç konuşulmadığı için aslında iki ergen tribi izliyorsun bir yerden sonra. Yani e, Guts trip atıp en mutlu günün, yani bir de o da bir orospu çocukluğu.
Evet.
E, yıllar boyunca mücadele verdikleri olayın en mutlu gününün sabahında e, terk ediyor. Griffith de aga sen niye gidiyorsun diye sormadan clutch çekiyor.
Tabii. Ben ben sana sahibim.
Sikerim.
E, gitmek istiyorsan beni döveceksin diyor.
E, orada da nasıl oluyor bilmiyorum. Guts birden dövüyor. <laughs> Çünkü yıllardır çalıyor.
Ama tabii tabii orada zaten şeyi görüyorsun. E, Guts artık savaş konusunda çok farklı bir yerde Griffith'ten. Onu çok net gösteriyor o sahne. Çünkü Griffith hareket bile edemiyor yani. Öyle bir şey. Çat diye birdenbire ah herif istese kafamı keserdi. Kılıcını durdurdu son dakikada.
Çok güzel e, kontrast bu arada. Çünkü başlangıç noktalarında da Griffith tek atıyor.
Evet.
Tabii orada şey de var. E, Guts yaralı e, falan ama yine de o halinde Griffith güçlü. Yani o kontrast çok güzel. Griffith'le ilk karşılaştığı anda Guts e, tek yerken aradan geçen yıllarda şey görüyorsunuz. Griffith E, hedefine ulaşmak için çok diplomasiye koyuyor. E, ordunun arasına giriyor, komutanlarla konuşuyor, sohbete giriyor ve e, Griffith sürekli konuşuyor ve sürekli diplomasi yaparken Guts her sabah, her akşam antrenman yapıyor bireyselde.
Yumuşuyor.
Yani böyle yüzlerce kez kılıcını e, kafasından aşağı boşluğa doğru sallarken izliyorsunuz. Zaten Guts'ın bir yüz askerle <laughs> dövüştüğü, kapıştığı bir an var.
Meşhur.
Yani evet, bayağı.
Bunları bir de bir de yani hikaye bunları Guts, bakın bunları Guts insan olarak yapabiliyor zaten. Guts Nosferatu Zod'a karşı insan formuyla bir noktaya kadar savaşabiliyor. Çünkü şey falan çok net görüyorsun. E, Nosferatu Zod orada gerçekten de Nosferatu'ya dönüşmese Guts kendi kendine savaşabiliyor bayağı.
Evet ama yani e, sonuçta o da Nosferatu'nun oldukça e, nerf yemiş bir hali. Yani e, evet, ben tabii Guts'ın mevcut hali ne olursa olsun çok insan yani.
Tabii.
Guts şey değil. <laughs> Değil diyeceğim ama bu da yanlış olacak. E, Guts'ın süper gücü yok diyeceğim. Yani Guts bireysel antrenmanla e, güçlenmiş.
Artık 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 var.
Yani şöyle artık derken benim izlediğim kadar kısmını söyleyeyim.
Evet.
Benim izlediğim kadar kısmında gördüğümde de e, tamamen bireysel antrenmanla e, sürekli çalışarak gücünü elde etmiş de olsa e, Guts'ın doğum hikayesini de görüyoruz abi. Yani o doğum mantıklı bir doğum mu?
Ölü rahimden doğuyor.
Yani belli ki bir, bir şey var bunun içinde yani. <laughs> Bir, bir tohum atılmış buna yani.
Ee, bu arada ilginç bir detaydır, onu da söyleyeyim. Şimdi bu hikayenin adı Berserk ya.
Evet.
Ee, neden Berserk olduğunu çok Eclipse'ten de çok sonra, mangada çok sonra bir yerde öğreniyorsun.
Öyle mi?
Evet. Öyle orada öyle de bir kırılma var. Aa, bu yüzden Berserk'müş diyorsun. Aa tamam lan. Aa buradan geliyormuş adı falan oluyorsun yani. Ee, o da çok ilginç. Ben onu da çok ona çok coşmuştum.
Merak ediyorum ya, okuyacağım, merak etmeyin arkadaşlar, okuyacağım.
Tabii tabii.
Yani e, normalde Golden Arc'a direkt geçecektim de işte geçmeyeyim dedim. E,
Çok şey anlatılıyor. Orada mesela mangada Golden Age kısmında şey detayı falan var. Black Dog şövalyeleri, kara köpek şövalyeleri muhabbeti falan var.
bir de şeylere falan doğru noktalarda e, şeye flashbackler yapıyor. Mesela anime onları geçiyor göstermediği için. Çocukluğunda yaşadığı travmalara doğru noktalarda birkaç flashback yapıyor. Sen orayı biraz daha hissediyorsun. Yani e, oraları o şekilde okumak da daha iyi oluyor.
Hı hı.
Bir de açıkçası daha tam Eclipse'e gelmedim bu arada. Yani finaline yaklaştım. Eclipse'in mangada nasıl işlendiğini de bir görmek istiyorum. Ee, oraya geçmek istemedim. Ee, çoğu zaman manga, mangalar animeden daha serttir.
Tabii. Ya e, mangada şeyi daha çok anlıyorsun. E, Guts'ın Black Swordsman hikayesinde peşinden koştuğu e, şeyleri. Mesela Sen oraya gelmedin galiba. Doğru, sen oraya gelmedin. Conviction'ı falan bilmiyorsun. Şey, e, Black Swordsman'de de var ama mesela kestiği Snake Baron ve de işte o e, karısı Gavat olan Baron, onların hepsi Eclipse'de olan karakterler. Apostle'ların hepsi Eclipse'de var.
Hmm, evet.
Guts bunları öldürüyor aslında. Yani random random demon avlamıyor.
Evet, evet.
Eclipse'de mangada görüyorsun o karakterlerin hepsini. Baron'un
Band of the Hawk'ı öldüren e, Demon'ları avlıyor.
ilk ilk sahnede kestiği demon e, şeyi öldüren, Korkusu mu Pipini mi ne öldüren kadın demon, memeli olan.
Hmm.
E, filmde de var hatta. Filmde Korkus birdenbire Eclipse'de memeli bir kadın görüyor. Aa, cennete geldim galiba diyor. O bir demon çıkıyor. O işte şey, Guts'ın ilk karede öldürdüğü memeli demon o.
Bak, bu kadar e, manga bölümü var. Skull Knight'ın kim olduğu ortaya çıkıyor mu?
Şimdi şöyle, Skull Knight'la ilgili çok sağlam teoriler var. Hatta bunu belli değil, hala belli değil.
Hala belli değil.
Ama Skull Knight'ın hikayeye çok girdiği yerler oluyor.
Baba,
Ee, fakat genel olarak böyle bir Skull Knight'ı Deus Ex Machina olarak kullanıyor Kentaro Miura. Çok sıkıntılı noktalarda ortaya çıkıyor ve e, bir takım küçük bilgiler veriyor ve Guts'ı yönlendiriyor ve siktirip gidiyor daha sonra tekrar ne, ne bok yediğini bilmiyoruz.
Hmm.
Ve ondan da biraz e, şey e, ne?
Babası olacak amına koyayım. Ben sana söyleyeyim. Babasıdır, babası. Gerçek babasıdır.
Yok yok e, Gayserik.
Öyledir, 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 öyledir. Kim çıkacak?
Ga- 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 bir tane şimdi geçmişten bir karakter söyleniyor. Ee, hatta şeyde küçük bir spoiler da var. Slan şey diyor Gayserik'e. Oğuzama diyor. Yani kral diyor.
He.
Hoş geldin kral falan diyor. Bir yerde tekrar Slan'ı görüyoruz. Öyle diyor.
Amına koyayım. E, kral, kral e, bir tane halktan birini sikmiştir. Sonra da kendi karısını yakmak zorunda kalmıştır. Babası kraldır, annesi halktan bir. Bak şu anda yazdım ben. Sadece Eclipse'e kadar okudum ha. Dur bakalım ne çıkacak.
Öyle hiç değil ha bu arada.
<laughs> Oğlum şu an götümden şey yapıyorum işte, sallıyorum.
Aynen aynen.
Okuyacağım. E, Berserk'i ben okuduktan sonra tekrardan konuşacağız. E, ama bence ben abartılan bir eser olduğunu kesinlikle düşünmüyorum ya. iki bin on dokuzda dahil olmak üzere. E, şu anda abartılmış bir hikaye değil.
Tabii tabii.
Ha, ben şeyi görmedim. Bana Günhan şey dedi. Sen böyle bir fantastik dünya görmedin dedi.
Evet.
Henüz o kadarını görmedim tabii. Hani okuyacağım da. Benim için evrenin ne kadar geniş olduğu çok önemli fantastik bir eserde.
Şu anda fantastik değil Berserk'in senin okuduğun yere kadarıyla. Oluyor ama.
Göreceğiz. Göreceğiz.
Orada da orada da Marley tadında bir hikaye oluyor. Öyle diyeyim sana.
Yani şu anda Hunter x Hunter'la e, Berserk'in mangasını beraber okuyorum. Bir noktada ikisi de biter, tekrardan konuşuruz.
Tabii. Bununla birlikte hafif hafif kapatalım yayınımızı.
Kapatalım.